Merhaba sevgili aboneler. Türkiye dizi tarihinin en başarılı yapımları arasında gösterilen Emanet'in usta oyuncusu Halil İbrahim Ceyhan eski rol arkadaşı Sıla Türkoğlu hakkında magazin hattının sorularını yanıtladı. Ceyhan ile Sıla arasında şimdilerde neler yaşandığını merak ediyor musunuz? Yoğun istek üzerine bu konuyu sizler için araştırdık. Videomuzu sona kadar izlerseniz sıcak gelişmelerden haberdar olacaksınız. Yakışıklı oyuncu Ceyhan eski rol arkadaşı Sıla Hanım'ın hangi yönlerini sevdiğini ve aslında o yönlerine aşık olduğunu söyleyerek duygularını dile getirmiş oldu. Halil Bey ilk olarak Sıla'daki sahiplenme duygusuna değinerek aynı duygunun kendisinde de olduğunu söyledi. Sıla'nın gerçek hayatta kendisine zarar verecek bir şey yapıldığında buna göz yumabileceğini ama sevdiklerine zarar verecek bir şey yapıldığında aslan kesilmesi Halil'in çok hoşuna gitmiş ve bundan çok etkilenmiş. Ceyhan Sıla'nın bu kadar başarılı olmasının arkasında onun bir şeyi elde etmek için tüm enerjisini ona harcamasını ve istediğini alana kadar asla pes etmemesini hayranlıkla karşılamış. Ceyhan başarıya kendi emekleriyle ulaşan kişileri örnek aldığını ve Sıla'nın da bu kişilerden biri olduğuna değinerek sözlerine devam etti. Ceyhan ayrıca normalde hiçbir sahnede zorlanmadığını ama nedense zamanında Sıla ile aşk sahneleri çekildiğinde farklı hissettiğini, kendisini kaybettiğini ve rolüne konsantre olamadığını söyleyerek Sıla'ya bir bakıma mesajını da vermiş oldu. Halil Bey'in Sıla'ya bu kadar hayran kalması ve hala unutamamasını sizler nasıl karşılıyorsunuz? Sizce ikili yeniden aynı projede yer almalı mı? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.